Her oyunda olduğu gibi Valorant'ta da bir amaç uğruna oyunu oynuyoruz. Oyun arka planda sunulan bir hikaye üzerine geliştiriliyor. Peki bu hikaye nedir? Bu içerikte buna değiniyoruz. İyi seyirler. Valorant geleceği konu alıyor. 2049 yılında gerçekleşen bir takım olaylar sonrası dünya değişime uğramış. Olay zincirini başlatan olayın kaynağı aslında bilinmiyor. Sadece bir ışık olduğunu biliyoruz. Zaten oyunda pek çok yerde ışığa göndermelerde bulunuyor. Oyunu detaylı takip ediyorsanız illaki bir yerlerde ilk ışık diye bir şey duymuşsunuzdur. Ya da Kıvılcım ismini duymuşsunuzdur. Kıvılcım ismi bir yerden tanıdık geliyor mu? Oyunun ilk sezonunun yani ilk bölümünün adı Kıvılcım. Yani her şeyin tetiklendiği an. Valorant'ın birinci bölümü olan Kıvılcım'da her şey daha yeni olmaya başlamış bir halde. Dünya daha yeni yeni Valorant'a aşina olduğumuz olaylarla karşılaşıyor. Oyunun özellikle Haven ve Bind haritasında detaylıca izlediğimizi görüyoruz ki bu kıvılcım, daha doğrusu ilk ışık dünyaya epey zarar vermiş. Bu zarar sadece binalara verilen bir zarar değil, insanlara da zarar veriyor. Vücutlarında çeşitli mutasyonlara neden oluyor. Bu zarar veren madde radyanit. Radyanit maddesi bir insan ile etkileşime geçtiğinde onda bir bozulmaya neden oluyor. Bu bozulmalar her zaman kötü etkili olmuyor. İyi etkisi olanlar Phoenix, Jett, Reyna gibi Valorant karakterleri. Ama bazılarına kötü bir etkisi oluşuyor. Onlardan bazıları ölüyor, bazıları ise daha kötüsüyle karşılaşıyor. Bu bozulmalar dünyada bir kaos oluşturuyordu. Düzeni bozuyordu çünkü dengesizdi. Normal bir insanla karşılaştırıldığında bozulma yaşayan kişiler çok farklı yeteneklere sahiplerdi. Bu yetenekler oyun içindeki çoğu karakterimizin yeteneği. Gelin dilerseniz Radiant tarafından bozulmaya uğrayan bu karakterlerimizi, yani Radiantlarımızı ve onların yeteneklerini inceleyelim. İlk karakterimiz Jett. Kendisi bozulma sayesinde rüzgarı kontrol edebiliyor. Yetenekleri de bunun üzerine kurulu. Tuşundaki yeteneğiyle kendini hafifleterek yüksek noktalara çıkartabiliyor. E tuşundaki yeteneğiyle de rüzgar hızında ilerleyerek bir siperden diğerine hızlıca geçebiliyor. C'deki yeteneğiyle ise rüzgardan oluşmuş bir sis bombası atabiliyor. Karakterimiz Güney Koreli. Gerçek adı John Hee. Kendisi ninjalardan esinlenilmiş bir karakter. Jett için modern ve özel güçlere sahip bir ninja diyebiliriz. Zaten konsept tasarımlarından Jett'in ilk halinin bir ninja maskesine sahip olduğunu görüyoruz. İkinci karakterimiz Phoenix. Kendisi ilk ışık öncesinde bir kafede çalışıyordu. Zaten oyun içi repliklerden
Bunu da alalım. Sonra içmeye gidiyoruz bak.
gibi replikleri de bunu kanıtlar nitelikte. Ancak daha fazla bilgi isterseniz Phoenix Split haritasındaki kafede çalışıyor diyebilirim. Kıyafetinde bulunan logo ile Split'te bahsettiğim kafede bulunan logo aynı. Kendisi Birleşik Krallık'tan yani İngiltere'den biri. Ateşe hükmedebiliyor. Q tuşunda bulunan ateş şeklindeki bir flash bombasından, E tuşunda bulunan molotoftan ve C tuşunda bulunan ateşten bir duvardan bunu anlayabiliyoruz. Kendisi ancak bir ateşe geldiğinde kendi sağlığını yenileyebiliyor.
Ultisiyle de ölüp tekrar dirilebiliyor. Bu anka kuşunu bir gönderme. Ki zaten karakterimizin adı İngilizce anka anlamına gelen Phoenix. Gerçek adı Grant Galloway. Üçüncü karakterimiz Sage. Kendisi bu tür oyunlarda aşina olduğumuz bir destek yani paramedik karakteri. Sage karakteri canınız azaldığında bize can verebiliyor. Ya da kendi canı azaldığında kendi canını yükseltebiliyor. Yetenekleri bununla da sınırlı değil. Buza yani kristal yapılarına hükmedebiliyor. Bunu buzdan duvar ve yere attığı molotof şeklindeki buzlardan öğrenebiliyoruz. Ayrıca özel gücü yani ultisiyle ölmüş bir karakteri yaşama döndürebiliyor. Aslında başka bir insanın hayatını çalarak ölen kişiyi hayata döndürüyor. Bunu birazdan tanıtacağımız karakter olan Omen'de detaylıca göreceğiz. Ama sıra halen Sage'de. Sage Çinli bir ajan ve Radiant'in oluşturduğu kaostan nefret ediyor. Bunu engellemek için savaşıyor ve suçlu olarak bilimi yani teknolojiyi görüyor.
Burası bilim denen şeyin, yani ahmaklığın ürünü.
Dördüncü karakterimiz Omen. Kendisi az önceki 3 karakterin aksine Radiant'le kaza sonucunda etkileşimde bulunmuyor. Aslında Omen hakkında pek bir bilgimiz yok. Geçmişi, kim olduğu hakkında çok az şey biliyoruz. Bildiklerimizden de yola çıkarak Omen'in üzerinde deneyler yapıldığını ve bu deneyler sonucu Omen olduğunu düşünüyoruz. Kendisi zaten ilk ışık öncesinde bir bilim insanıydı. Bunu oyundaki bir bilim insanı olan Viper karakterini tanımasından biliyoruz. Omen sık sık Viper'a sesleniyor. Viper'a seslenirken Viper'ın gerçek adı olan Sabine ile sesleniyor. Yani Viper'ı önceden tanıyor. Viper de Omen'i tanıyor. Belki de Omen'in üzerinde deneyler yapan kişi Viper'dı. Ama Viper'a da deneyleri yaptıran biri vardı. Buna birazdan değineceğiz. Şimdi kısaca bahsedeyim. Kingdom şirketi adında bir şirket Radiant'i kullanıyor ve deneyler yapıyor. Bu deneylerden bazılarında Omen'e yapılmış ve Omen gibi bir karakter oluşmuş. Omen az önce bahsettiğim 3 karakterin aksine bozulmayı kötü yaşayan bir karakter. Deneyler sırasında ölüyor. Defalarca ölüyor, artık ölümü kendisi oluyor.
Kaç kez parçalara ayrıldım ben. Kaç kez öldüm.
Kendisi belki de tüm karakterler arasında en çok bilgili olan, bildiği her şeyi de tecrübeyle, üzerine yapılan deneylerde acı çekerek öğrenmiş biri. Az önce Sage'i anlatırken bahsetmiştim. Sage ultisini aslında bir karakteri hayata döndürmüyordu. Yaşayan bir insanın hayatını çalıyordu. Bunu Sage'e söyleyen Omen.
Sage, bahşettiğin bu canlar, hiç merak ettin mi kimden alınıyor?
Omen karakteri Radiant ile etkileşimi tamamıyla yaşamış biri. Hatta artık Radiant bile olduğunu söyleyebiliriz. Radiant ile o kadar çok etkileşime girmiş ki artık bedeni bile yok. Bunu Omen'in yeteneklerinden görüyoruz. C yeteneği yani yakın bir alana ışınlanma yeteneğiyle Omen'in ellerine dikkatli bir şekilde baktığınızda sanki bir ateşin yanması gibi soluk geriden geldiğini görüyorsunuz. Bir diğer yeteneği ise paranoya. Karanlıklar içinden gelen bir flash bombası gibi düşünebilirsiniz.
Duvarların içinden geçebilen değişik yapıda bir flash bombası. Ayrıca sis bombaları da atabiliyor. Bu sis bombaları da karanlıktan oluşuyor. Ultisi ise haritanın istediği bir noktasına ışınlanma. Işınlanırken etrafı bir korku sarıyor. Minimap'imizi göremiyoruz. Işınlanırken de bakın nasıl kaçacaklar diyor. Belli ki Omen korku saçan bir karakter ve insan değil. Aslında eskiden insan olan ama deneylerin etkisinden belirsiz bir şeye dönüşen bir karakter. Omen ismi de zaten alamet anlamına geliyor. Karakterlerimiz bunlarla da sınırlı değil. Az önce anlattığım karakterler özel yeteneklere sahip, yani Radiant ile etkileşime girmiş karakterlerdi. Şimdi ise özel güçlere sahip olmayan kendi geliştirdikleri aletlerle savaşanlar var. İlk karakterimiz Raze. Kendisi kendi çapında patlayıcı robotlar yapan bir Brezilyalı. Gerçek adı Izzy. Hasar odaklı yeteneklere sahip olan en büyük karakter. Bir el bombası var. Patlayıcı yüklü bir robotu ve uçmasına yarayan bir patlayan çantası da var. Jett ve Killjoy karakterleriyle iyi anlaşıyor. Hatta Jett'in gerçek ismini Raze sayesinde öğreniyoruz. İkinci karakterimiz Sova. Sova aslında bir okçuydu. Ancak yaşanan kaos sonrasında oklarını teknolojiyle birleştirerek savaşa katıldı. Sova'nın attığı yerlerde nelerin olduğunu gösteren bir keşif oku ve alan hasarı veren bir şok oku var. Ayrıca bir drone ile etrafı da gözleyebiliyor. Kendisi bir Rus. Rusya'da okçuluk yaparken Radiant ile az da olsa bir etkileşime giriyor ve gözünü kaybediyor. Aslında Sova karakteri bir kadın karakter olacaktı ve radara sahip olacaktı. Ancak sonra bundan vazgeçildi. Üçüncü karakterimiz Breach. Kendisi İsveçli ve bir bilim adamı olduğunu tahmin ediyoruz. İki adet robotik kolu var ve bu kollardan duvarlardan geçen patlayıcılar atabiliyor. Kollarına ne olduğunu tam olarak bilmesek de Radiant ile etkileşimden ya da Radiant ile etkileşime geçen Radiant'lerin saldırısından kaybettiğini bir tahmin ediyoruz. Kendisinin kollarında bir logo mevcut. Bu logo şu an oyunda bulunmasa da yakın gelecekte oyuna gelecek yeni bir hikaye öğesi olduğunu düşünüyorum. Muhtemelen az önce kısaca bahsettiğim Kingdom şirketinin rakibi olarak hikayede yer alan bir şirket olacak. Breach karakteri muhtemelen hikayede farklı bir yer alacaktı. Çünkü Breach'in eski prototiplerine baktığımızda çok daha farklı bir karakter görüyoruz. Kendisinin bir kalkan ve bir çekici olması planlanıyordu. Ancak denge sorunları yaratılabilir düşüncesiyle bu fikirden vazgeçilmiş. Dördüncü karakterimiz Brimstone. Kendisi Amerikan ordusuna bağlı bir komutan. Kendisi aslında basit de olsa bir hacker. Uzay yörüngesinde dolaşan silahlara erişerek sis bombası ve bombardıman atışı yapabiliyor. Kendisi Kingdom adına çalışıyor. Ancak Kingdom'a karşı savaşan birliklerden birine de üye. Bu birazdan anlatacağım şeyin konusu. Şimdi konuyu karıştırmamak adına diğer karaktere geçiyorum.
Beşinci karakterimiz Viper. Kendisi Kingdom adına çalışan bir bilim insanıydı. Ancak dünya dengesinin bozulmasıyla bildiklerini insanların yararı yerine onları öldürmek için kullanmaya başladı. Bunu ona Omen söylüyor.
Sabin, eskiden becerilerini şifa için kullanırdın. Şaka gibi.
Gerçek adı Sabin. Kimyasal yetenekleri sayesinde düşmanlarını zehirleyebiliyor. Omen ile birbirlerini Chaos başlamadan önce tanıyorlardı ve Omen'e olanları bilen tek kişi o. Ayrıca karakterin erken tasarımlarından anladığımız kadarıyla kendisi Omen gibi gizemli bir karakter olacaktı. Ancak daha sonra bundan vazgeçilmiş. Son karakterimiz Cypher. Kendisi faslı bir hacker. Teknolojik bu tuzakları, mayınlar gibi özellikle düşmanların yerlerini öğreniyor. Ayrıca kendisi Radiant'i istiyor. Omen'e yapılanlar gibi Radiant'i kullanarak özel yetenekler kazanmak istiyor. Kendisini karakter tasarımı olarak karşılaştırdığımızda Omen'e de benzetebiliriz. Cypher karakterin gerçek adı Amir. Karakterlerimizi öğrendik. Şimdi gelin hikayemizi öğrenelim. Kingdom şirketi Radiant maddesini kullanmak istiyor. Ama Radiant eğer ki başka birinin eline geçerse Kingdom'a rakip olmasın diye Radiant'in yapısını bozan bir cihazı da üretiyor. Yani Spike'ı. Spike Radiant'in yapısını bozarak onu etkisiz hale getiriyor. Ancak Kingdom'a karşı çıkan birileri var. Bunlar Valorant protokolü üyeleri. Yani oyundaki ajanlarımız. Valorant protokolü üyeleri Radiant alanlarına Spike yerleştirerek Radiant'in verdiği hasarı en aza indirmeye çalışıyor. Ancak Kingdom'un da eli armut toplamadığından o da kendi Radiant'larıyla savunmaya başlıyor. Olaylar akışı da böyle başlıyor. Peki Kingdom neden Radiant'i istiyor? Bunu henüz bilmiyoruz. Ancak Radiant'i kullanarak şehirlere çok fazla zarar verdiklerini biliyoruz. Eğer oyunumuzdaki Split haritasına gelirsek Kingdom şirketinin merkezini görüyoruz. Diğer haritaların aksine bu sefer Radiant depolarına değil de Kingdom'un kendisine odaklanıyoruz. Split haritası Japonya şehrinde geçiyor. İlk hikaye videomuzun sonuna geldik. Bu video Valorant'ın geçmiş hikayesine değindik. İkinci bölümde ise oyunun birinci bölümü olan Kıvılcım'da oyuna eklenen 3 karaktere ve bir haritaya değineceğiz. O bölüm yayınlandığında hemen haberdar olmak için kanala abone olabilir veya açıklama kısmında linki bulunan Discord sunucusuna katılabilirsiniz. Başka bir içerikte görüşmek üzere, hoşçakalın.
I think the girls with their nails done now. Girls with their